iki bin yirmi üçte neler değişecek? Lozan Antlaşması var mesela. Türkiye'ye ne olacak?
O kalkın, kalkınacak, cevherler yer altındaki zenginler çıkacak. Ha, o şeyi çıkacak. O budur yani görünümde o.
Çıkacak diyorsun.
Ha, çıkacak, kalkınacak.
Bir şey sorabilir miyim size?
Ha, buyur kardeşim.
Batman'da petrolümüz çıkıyor mu bizim?
Çıkıyor, teri çıkıyor, çıkmıyor.
Bir saniye bak.
Ha, tamam.
Sizi dinledim, hiç kesmedim. Ee, bor çıkıyor mu?
Yeni çıkmaya başladı.
Hayır, iki bin yirmi üçten sonra çıkaracağız diyorsunuz ya, şu an çıkıyor mu?
Ya kardeşim o ayrı bir konulardır.
Çıkıyor. Hayır, daha bitmedi, bitmedi.
Ha.
Sen Lozan'ı bilmiyorsun.
Türkiye tarafında anlaşma bir.
Hayır, Lozan'ı bilmiyorsun sen. Kaçıncı madde?
Yani Lozan'da anlaşma iki bin yirmi üçte bütün anlaşma bitiyor.
Lozan, Lozan bu ülkenin, bu ülkenin tapusudur. Senin evinin nasıl tapusu varsa Lozan'ın da tapusu var.
Yani evet, tabii var. Tabii.
Ha, Lozan bu ülkenin.
iki bin yirmi üç hayattan bütün imza atılmış o zaman sona eriyor.
O, Osmanlı'nın sana bıraktığı haritayı bana çıkartabilir misin? Sevr haritasını.
Ya sevde.
Bir de bu da büyük lider Atatürk'ün sana bıraktığı haritayı koy bakayım karşı.
Atatürk diyorsunuz, Atatürk için
Şu an Bursa'da bak, Bursa'yı senin deden dediğin Osmanlı Bursa'yı Yunan'a bıraktı. Ha, bugün bu, bu toprakları bize Atatürk verdi.
burada kimse Yunan, kimse Yunan'a bırakmadı.
Lozan, Lozan, Lozan tutturmuşsunuz bir Lozan.
Ya Türk Osmanlı Devleti'nin için.
Bilmiyorsun, bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Ya sen bir yazı anlat.
Hacı Baba sinirlenme.
Bil,
Hacı Baba.
Anlat, anlat.
Hacı Baba sinirlenme.
o, o zaman bilmediğini söyleme. Bilmediğini söyleme.
Anlat bakalım.
Hacı Babam bu topraklar
Sen bilmiyorsun.
Öyle bir şey yok.
Osmanlı'nın topraklarıdır.
Tamam, Osmanlı Devleti.
Atatürk de Osmanlı'nın bir
Osmanlı'nın değil.
Tamam, bir bak, tamam.
subayıydı. Kimdi? Atatürk de Osmanlı'nın bir subayıydı. Bu kadar bitti.
Ha.
Bu ecdadın topraklarıdır. Bak kim yatıyor burada? Osman Gazi yatıyor.
Nerede ecdadım? Nerede? Evet.
Buralar Osmanlı'nın toprağı.
E, ha, ecdadım bindi İngiliz'in sırmısına gitti.
Hadi. Ecdadın Kıyafeti giyiyor hala.
Ha.
Kıyafetine bak. Atatürk de Osmanlı'nın bir subayıydı.
Atatürk, kurban ol Atatürk'e.
Üsteğmeniydi, neydi?
Atatürk'e kurban ol.
Ulan sen sen
Yürü. Yürü sen siktir.
Bana bak, C H P'yle tutturmuş.
Kavat.
Deyiz.
Hacı abi bak bak.
Pezevenk.
Giydiğinle bak sakallar siktir.
Ben de seni öyle siktir yok.
Hadi.
Siktir yok.
Hop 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 hop.
Siktir yok.
Öyle bir şey yok.
Bak bir tokat at seni
Hacı abi
Sen siktir.
deviririm ha.
küfür etme ama sen küfür
Pezevenk.
Terbiyeli ol.
Gel.
Terbiyeli ol.
Sakalını sokayım seni şerefsiz.
Atatürk olmasaydı siz bugün bu halde olmazdınız zaten.
Kurban ol Atatürk'e.
Daha beter.
Kurban ol.